İyi hadi burayı kullanayım bari. Çökmez herhalde bu saatten sonra. Neyse. Burası daha kolay diye. O ne var orada? Evim su basmış. Nereden geliyor bu su ya? Aa, çatıdan mı? O kar, kardaki e, e, şeydeki acaba ağaçların tepesindeki karlar eriyip çatıya falan mı şey oldu ki acaba? Anlamadım. Buraya, buraya da mı gelmiş? An-, ben anlamadım ya. Neyse, bunu temizleyeyim ben hemen. Nasıl yapacağım ben şimdi? İçimden biz onun yaptığını söylüyor da. Ama bu su silinmiyor ya. Çatıyı kırıyoruz. Yapacak bir şey yok. Orayı kapayacağım. Oradan da heh, tamam, yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani? Ev, ev mahvoldu ya. Neyse. Ben sabah olsun düşünürüm. Bir şey düşünmem lazım. Hmm. Yok öyle ya. Benim evime su basmak öyle mi? Iyicene ileri gidiyorsun. Bir dur durağın yok ya gerçekten. Yani ben yapıyorum ayrı, sen yapıyorsun ayrı yani. Gerçekten ya.
Tam olarak nereye bağlı? Buraya sıçramayacak değil mi? Keşke hiç sıçrasa da yaksa burayı diyeceğim de. Neyse. Öyle bir şey yapmayalım şimdilik. Neyi kıralım? O bize ne yapmıştı? Son aynısını yapalım. Son aynısını yapalım. Hatta şuradan başlatayım ben de. Heh. Al bakalım benim cadına. Al sana hediye. Aa, her yer mahvoldu. Aa. Hadi güzel güzel ya, yüzersin hadi. Doğal havuz. Hadi, kapalı havuz yaptım sana hadi. Yüzersin. Rahat rahat yüzersin şimdi.